Aynen kardeşim, bak oradayım. Aynen. Aynen. Tepedeyim, tepede. Bak az daha bak.
Az daha sık. Az daha. Geliyorum. Dayan. Ben tanka doğru bakıyor. Az daha, az daha öyle sık. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Az daha yüksel, az daha yüksel.
Allah.
İşte bu. Evet, sat komandosu gibi gidiyoruz amına koyayım.
Roket raid atıyorlar.
Gel Kemal.
Evin etrafında adam olabilir şu an.
130'da.
Ananı. Oh tamam.
Yaptın şovunu he Arda. Arda sür havaalanına doğru sür.
Bir nade. Kayın arkasına. Bir nade. Eşat bir öldü. Bu senin sen şimdi.
Göremiyorum.
Ha? Amına kodum. Çık lan çık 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 çık. Kanka bir tane taş var taşın altında. İt kes. Piç kuru seni. Ya bana öyle darla beni.
Çıplak gidiyor oraya. O arkadaş oldu.
Aaaa! İçi de öldü. Ne git anak.
Öldü AK.
Hit attım.
Diğeri de öldü.
Sen bunu al.
Üstüne bak, üstüne bak, üstüne bak, üstüne bak, üstüne bak, üstüne bak.
Onunu vurdunu bu ne?
Lootla, lootla, lootla. Alacak yerim yok. Şaka mısın sen? Acil. Klan, bütün klan gelecek kanka. Bütün klan gelecek büyük ihtimal. Çabuk. Aldın mı?
Umut bu da fullse kanka var ya.
O da Jackhammer'la koşuyordu. Full mü? Ananı sikeyim.
Bandajlarımı atıyorum. Alamıyorum kanka.
Dur alacağım. Oğlum şaka mısınız?
Umut benim üstüm
Kaç kaç tam kaç.
Kanka.
Scrapeli'ye gidelim.
Kanka üstümde şırınga mermi silah var. Var mı yakıt?
Bir tane Jackhammer attım. Yakıt şimdi kıracağım.
Bir kal sülfür attım kanka, aldım.
Fatih ardında.
Haftaya bilanço sıfır azaltma.
Azbik. Azbik.
Bombayı yedi birisi.
Ananı sikeyim Fatih. Bunu eve götür.
Götür, o benim loot zaten. Kaç!
Evet arkadaşlar. Şimdi trap'imizi kuralım. Oo, şuraya yapabilirsek var ya çok iyi olur. Oo, süper oldu. <laughs> Herhalde büyük ihtimalle öldük. <laughs> Ve bir mis tuzağımıza yakalandı arkadaşlar. Allah! Oha! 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 <clears throat> Ya helal kanka. <laughs>
Eve girdiler. Biri öldü. Diğeri de öldü. Son bir tane. Hepsi öldü.
Yerim yok. Al bunu da. Üstünde yer varsa.
Niye gelmedi bu arada?
Bilmem.
Yogi oradalar mı kanka?
Kanka bunu Çağırmadınız mı?
Yok.
Bu niye gelmiyor?
Gördü.
Daha çağırdım ben. Bakayım gelecek mi?
Altımızdan adam mı geliyor? Adam geldi, biri öldü.
Burada Uçkun.
F1'im var, F1'im var.
Bekle. Öldü öldü, roket atarlı. Çok ince pikledim.
Dur.
Adam orada. Adam orada.
Öldü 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 öldü. Sonuncusu da öldü.
Bekle dur dur gitme. Üstleri çok dolu, üstleri çok dolu, alın. Bir sürü şey var.
Adam öldü.
Ha, bir kişi daha var, bir kişi daha var. O da öldü.
Oğlum susun bakayım, evi savunuyoruz.
Kanka bunun üstü full. Üstüne bak.
Bunun da üstü vur kanka.
Onları al, ben içeri giriyorum. Bizim şeyler işte ya, lootlar.
Beni kaldır beni, kaldır beni.
Sen nasıl öldün oğlum?
Kanamaya öldüm herhalde, bilmiyordum.
Düştüm ben kanka. Düştüm. Şey M2 yedim. M2 güzel sıkıyor. Beni kaldırın. Mami TP at bana Mami. Yok değilim oğlum, aşağıda değilim ben. Beni birinin kaldırması lazım.
Cir oldum ama.
Arkamda nerede ben bir şey hissediyorum ama ben şu an sadece şu AK'lere çok uyuz oldum ya. Hit, 3 hit, 4 hit, 5 hit, 6 hit, ananı! Tamam.
Şurada. Aşağıdaki.
Yani.
Ananı sikim, odun bitti. Var mı odunun?
Yes be. Hani nerede base? Dev gibi base var amına koyayım.
Fatih abi de var. Fatih abi de
AK bir can, AK bir can. Hızlı roket.
Eren de var. Eren hazır.
Ben indim.
Fatih abi.
Atlayacağım.
Oğlum ne yaptınız? Nereye gittin ama?
Ölmedim.
Geliyor. Koşuyor.
Ay ne, niye bağırıyorsun? Adam mı var arkanda?
Abi yok abi, gördüm. Çok özledim seni abi. Saatlerdir yollarda yürüyorum.
Hayrettin RP amına koyayım ya. Neyin RP'si oğlum bu? Gel kapatayım.
Abi, abi.
Gir lan içeri. Eşşoğlu eşek.
Abi Allah razı olsun abi.
Gel buraya takıma.
Altın etsin. Heh. Abi Allah rızası için biraz ketin alabilir miyim?
Ne getirdin eve? At bakayım üstündekileri.
abi, Solucan. Bu. Dağdan mı gideceğiz? Ağaçların içinden geçeceğim.
Böyle önümüze bir tane ağaç spamlansa da patlasak. Ananı sikeyim. Ya senin ben.
Mı? Hatta roket basabilirsem öyle bir şey yapabilirim. Önünde SMG'li adam mı var? Ben niye görmedim oğlum? Sıktı az önce. Allah Allah. Veya Thompson. Sıktı mı? Roxix 12'ye hoş geldin kardeş. Oğlum sıçtım. Harbiden varmış. Nerede oğlum silah? Oğlum çok korktum. Ama zaten 3 tane şırıngam var. Arif kardeşim gözlerin adeta bir dürbün gibi ya. Ama benim <laughs> sıçrayış.
GG bro.
Amına koyayım sende var ya olan şans hiç kimse de yok. Orospu aldım.